Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Kar şehri, bar şehri, yar şehri Erzurum'a selam olsun. Vatanımızın, medeniyetimizin, hakimiyetimizin kale şehri Erzurum'a selam olsun. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine, Alvarlı Efe Hazretlerine, Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi'ye, Erzurum'un ulemasına, şühedasına selam olsun. Edebiyatımızın temsilcisi Erzurum'un Erzurumlu Emrah'a, divan edebiyatımızdan Nefi'ye, Erzurum'un ozanlarına selam olsun. Ve vatan işgal tehdidi altına düştüğünde Aziziye tabyasında, Mecidiye tabyasında, Hamidiye tabyasında Nene Hatun'la birlikte şehadete yürüyen aziz Erzurumlu ecdada selam olsun. Ve gün gelip, evet gün gelip Anadolu'ya düşman ayağı bastığında bu vatan bir bütündür ve bölünemez, manda ve himaye kabul edilemez diye Erzurum'dan haykıran Erzurum Kongresi'nin azalarına, o yiğit insanlara selam olsun. Erzurum'un yiğit dadaşlarına selam olsun. Bugün bu mahşeri kalabalığı burada sizlerle birlikte görürken inanın Aziziye'nin, Hamidiye'nin, Mecidiye'nin ayağa kalktığını görüyorum. Hepinize minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Aziz Erzurum, vatan bana sahip çıkan yok mu dediğinde, sorduğunda ayağa kalkan Erzurum, her bir köşene selam olsun. Aşkale'ye selam olsun. Aziziye'ye, Çat'a, Hınıs'a, Horasan'a selam olsun. İspir'e, Karaçoban'a, Karayazı'ya, Köprüköy'e, Narman'a selam olsun. Oltu'ya, Olur'a, Palandöken'e, Pasinlere, Pazar yoluna selam olsun. Şenkaya'ya, Tortum'a, Tekman'a, Uzundere'ye, Yakutiye'ye selam olsun. Erzurum'un her bir köşesine selam olsun.
Erzurum'dan Anadolu'nun seksen bir vilayetine selam olsun. Erzurum'dan Balkanlara, Kafkaslara, Orta Asya'ya, Filistin'e, Gazze'ye, Somali'ye selam olsun.